Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok mutluyum, çok gururluyum. Klanımla gurur duyuyorum. Filinta klanımız arkadaşlar tamı tamına dün kırk beş yıldız attı. İnsan değil bizimkiler. Barbar Kral, Okçu Kraliçe ya. Bizimkiler gerçekten mükemmel sonuçlar aldı. Dünkü sonuçları şöyle detaylı olarak da göstereyim. İlk gün kırk, bugün kırk beş yıldız attık. Ya çok iyi. Şimdi arkadaşlar savaş yeni başladı. Bugünkü savaşı da göstereyim. Rakibin son üç köyü kolay. Geri kalanları arkadaşlar tabii ki hani iyileri var, kötüleri var, güzel düzenler var, zor düzenler var. Hep birlikte tüm engelleri aşıp yine hedef kırk beş yıldız. Ben şimdi birinci canlı saldırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek açılışı yapıyoruz. Devron'dan güzel bir giriş. Dondur o hava patlatıcıyı. Gider o Zeppelin gitmez oraya dedim ama Zeppelin kasırganın da yardımıyla şu anda istediğimiz yere ulaşmış vaziyette. Anam! Ne? Cortladı arkadaşlar. Maalesef süper okçular Kaya Saçar'dan hasar yedi ve tamı tamına bir görünmezlik, bir dondurma, iki. iki klon, altı tane büyümüz yok vaziyette başlıyoruz. Üçlenmeyecek arkadaşlar ama iki yıldız lütfen alsın. kırk beş yıldız hedefimiz maalesef ki maalesef ilk savaştan G G oluyor. Koruyucu özelliğini erken basması gerekiyor çünkü çok toplu bir savunması var. Ay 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 kartal topu sen de gittin yani orman binicilere vurdun. Sen de aşk olsun yani. Evet, orman binicileri ilerliyor. Belediyeye yaklaştık, tamamdır. Belediyeye giden yolu açtılar. Kraliçe eninde sonunda o belediyeyi alır arkadaşlar. Ha, Barbar Kral da içeride zaten. Yani bence çok kötü giden bir ortamda kriz yönetimi güzel oldu. Böyle şeyler de var. Bu oyunun adı Clash of Clans. Adamın yemin ediyorum aklına gelmeyeni başına getirir diyorum. Gerçekten de öyle oldu yani. Şuna bak ya. yüzde kırk. kırk beşi alamayacak mı? Barbar Kral vur. kırk üç. kırk dört, kırk beş, kırk altı. kırk altı Kahramanmaraş'a selam. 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 kırk dokuz, elli dedik arkadaşlar. Güzel. elli iki, elli üç diye devam ediyor. Ya bir şey diyeyim mi? Az bir daha güçlü girse üçleyecek bile durumu varmış. Bakın yani ağır savunma olarak şurada bir çoklu bir de tekli kaldı. Geri kalan her şeyi aldı. Eline emeğine sağlık kardeşim.
Ne diyelim? Yani süre yetse olur mu mesela? Ha, koruyucu ölmediği sürece şuradan süre yetse üç... Yok gelmez ya, imkanı yok. Çünkü özelliklerimiz falan yok. Bir tane süper okçu neler yaptı gördünüz mü şurada? Bak hala savunma alıyor süper okçu. Süpersin. otuz saniye. yüzde yetmişlere kadar da yüzdemizi tırmandırdı. Yani kriz yönetimi konusunda kendisini tebrik ediyorum. İlk başta o dondurma büyüsünü kaçırdı, kaçırarak kontrolleri kaybetti. Devamı da gelmedi diyoruz arkadaşlar. Saldırının en sonuna kadar bir okçuyu beklemeye gerek yok. Bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci saldırımız Ahmet abiden geliyor. Rakibin on numarasına saldırıyor. Rakibin düzenleri çok kötü ya. Süper okçuları, klonları salla. Keyfine bak yani, öyle düzenler arkadaşlar. Hiç adamlar düzen müzen hak getire uğraşmamış. Bir kasırga çıktı. Ay gider onunla. Klonu almadı okçular. Okçular klonu... Abi ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir rahatlık? Ahmet abi ya. Klonu almadı okçuları. üç tane okçuyla şu anda orayı almaya çalışıyor. Klonsuz okçularla. Allah'ım bari... Tüh. Ama bir şey diyeyim mi? üç tane okçuyla da mükemmel değer almadı mı? Klonu almadı arkadaşlar okçu. Bakın burada üç, iki, bak biri öldü. İkisi, yani dört okçusu var. Klan kalesindeki dört okçusuyla aldı bu değeri. Vallahi bir şey diyeyim mi? Neresinden tutsanız çok şanslı. Orada bir kaya saçar burayı görseydi bütün okçuları da ölecekti. Yani verilmiş sadakamız varmış. İkincisinde de şanssızlıkla başlıyoruz. Ama ben buradan rahat bir şekilde üç yıldız geleceğini düşünüyorum. Süper okçular satış koydunuz. Ha, biri geri döndü en azından. Bir tanesinin dönmesi bile önemli. Tuzakları, şeyleri, iskeletleri filan tertemiz ediyor arkadaşlar okçular. Bir de uzak savunmalara sıktığı için güzel bir avantajımız oluyor. Merkezde deli gibi hasar var. Şu anda bu hasarı nasıl atlatacak hiçbir fikrim yok. Kral kraliçe koruyucunun özelliği duruyor. Koruyucu diyorum. Kral kraliçe kraliyetin özelliği duruyor arkadaşlar. Barbar kral şuradaki kral, kraliçeyi tertemiz edecek. Güzel onun oraya gitmesi. Hem süre sıkıntısı yaşatmayacak. O ağır savunma olarak sadece kaya saçar kaldı. Ve yani istediğini elde edemese de üçlemiş oluyor. Ahmet abi ellerine sağlık ya. Vallahi korktum bir an ya. Nazar oldu abi. Nazara geldik yani. kırk beş yıldız at. Çok daha düzenlere, çok daha kolay yerlerden. Yani cortla. İlginç. Bas bas kralın özelliğini bas.
Abi nereye götüreceksin? Evde filan mı? Yayıkta mı yayacaksın kral <laughs> özelliğini? Bas gitsin ya. He, geliyor bak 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 şunun gelişe bak. Allah seni ne yapmasın ya. Oğlum bu kralı çok sevdim ha. doksan dokuz ve yüz. Bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Ahmet abi mükemmelsin. Evet arkadaşlar, Akıncı sıfır dokuz hesabımızdayız. Mustafa kardeşime selam olsun buradan izliyorsa. Rakibin bir numarasını gözüme kestirdim direkt. Orduma bakıyorum, hazırsa saldır butonuma tıklayacağım arkadaşlar. Birlik ve kahraman yükseltmeyi tabii ki kullanacağım. Yani kazanamama açısından değil. Boşuna ben bugünlere kadar birlik ve kahraman büyülerimi getirmedim arkadaşlar. Şöyle bismillah diyorum. Roket balonlarımla iki şuraya, iki şuraya, bir, iki, üç tane daha şuradan zeplinimi yolluyorum. Şuradan kraliyeti dondurdum. Görünmezliğimi aldım ve attım. Kaya saçar mı yedim? Kaya saçar, inanamıyorum. Abi bugün hepimize aynı şey oldu. Ya bu nedir? Ben bundan sonra bu saldırıyı toparlayamam. O sıkıntı arkadaşlar. Ben diğer arkadaşlar gibi bilgisayar saldırısı yaptığım için çok zorlanacağım ya. Acilen güzel bir koridor seçip merkeze askerlerimi göndermem lazım. İlk klan kalesini temizlemekle başlayacağım. Elimde Titan'ım var mı? Titan da yok. Hak getire. Hadi bakalım. Böyle bir koridor açalım. bir, iki. Orayı açsın. üç hatta. Şöyle arkadaşlar. Şuraya bir yeti bıraktım. Bir buz golem. Şuradan giriş sağlayalım ya. Abi ne oldu? Hepimizin okçuları... Vallahi nazara geldik ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya şu an arkadaşlar bakmayın sakin davrandığıma, çıldırıyorum ya. Gerçekten ciddi manada söylüyorum. Gir kraliçe, içeriye girer misin? İçeriye girmen benim için çok önemli. Yapma. Orman binicileri içeride, tüm asker dışarıda. Bu da tek yıldız geldiğinin işareti yani. Tamam süper. Orman binici klonlayacağım. Klonla, klonla be. Barbar kralı basalım da içeriye açsın en azından. Koruyucu özelliğime bastım. Arkadaşlar iki yıldızı kurtarmaya çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Olmuyor. Şurayı bir dondurdum. Belediye uyandı çok şükür ya. Şurayı bir öfkeledim. yüzde kırk birdeyiz. Belediyeyi aldık, güzel. Kraliçeyi korumaya devam ediyorum. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Allah. yüzde kırk dört. Kraliçe yapma. Sen lazımsın. kırk beş.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Abi kırk dokuzda mı kalacağım? Bir tane lan. Oh be. Oy, nazara gelmek böyle bir şey. Yemin ediyorum şu yaptığımız saldırılar birbirimize güleceğiz ya. İnanılmaz. yüzde elli üç iki yıldız arkadaşlar. Bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü saldırımızdayız. Yani iki tanesinde felaket bir şekilde nazara geldik. Hatta üçünde de geldik. Ahmet abi saldırıyı toparladı yani. Bakalım burada nasıl olacak? O Zeppelin oraya gidecek mi? Şurada güdümlü çıkabilir. Güzelsin. Güzel. Hayret, kaya saçar yemedik. Klonunu attı şimdi. Bir tane süper büyücü de görüyorum. Asker birliğinin içinde. O çok güzel değer alacak. Mantıklı yapmış. Güzel. Süper büyücüler şu an bir daha görünmez. Şu süper büyücüyü görünme. Yap. Mükemmelsin. Kraliçeyi de aldı. Bence çok harika değer aldı. Şu an ordusunu sağdan şöyle atsın. L şekli var arkadaşlar. Bakın şöyle. L şekli. Ne taraftan atarsa atsın orman binicisi saldırısı. üç adet de titanı var. Yani tekli cehennem kapalı duvarlar olduğu zaman titan tercih etmeyin arkadaşlar. Yani mesela cadı tercih edin. Ne bileyim yanına başka ne verilebilir? Süper okçu çok iyi gider. Şey birazcık riskli. Bu arada o koruyucu takip etmez ki orayı. Titan'ı takip edecek. Maalesef koruyucu satış. Koruyucu takip et. Abi ya niye böyle ya? Başımıza gelmeyen kalmadı ya. İnanamıyorum. Şimdi kraliçe de dışarıya giderse sen gör işin rengini. Buradan da üç gelmez. Hiç boşuna. Çok kötü. Barbar kral. Koruyucu özelliği çöp. Koruyucu özelliği çöp arkadaşlar. Yani Barbar Kral'da inşallah deprem vardır. Deprem çizmesi de yok Barbar Kral'da. O duvarlar nasıl açılacak? Hak getire bakalım. Barbar Kral ölür birazdan. Ben tanıyorum öyle Barbar Kral. Kraliyet de öldü. Vallahi zor durumdayız şu anda. İki tane orman binicimiz var sadece. Kraliçe de aşağıya bakmıyor. Biri ölmese o bile yeter. Kraliçe de zaten zeka hak getire. Neyse ki Barbar Kral gitti aldı o tekliği. Kraliçenin şuradaki X yaylarına ulaşımı yok. İki tane X yayı kraliçeyi paramparça gelecek. Vallahi nazara geldik ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar kolay düzenlere karşı. Yani ne zor düzenler aldık arkadaşlar. Siz takip ediyorsunuz yani. İnanamıyorum ya.
Kaya saçarı alsa da şuradaki X yayı iki tane, bir tane çoklu okçu kulesi maalesef kraliçemizin içinden geçecek. Geçti de zaten. Eline sağlık diyoruz. Daha şuradaki Titan sabaha kadar yaşasan ne, yaşamasan ne yani. Gittin şifacıları aldın. Koruyucuyu aldın. Ya niye böyle oldu? Keşke orduyu solla atsaydı. Hani en azından oraya gittiğini biliyordu koruyucusunun. Orduyu solla atsa üçlerdi çok rahat bir şekilde. Ama gene de en azından yüksek yüzdeli bir iki yıldız alıyor. Kırmızı şortlu reisimiz. Bir sonraki saldırıya geçiyoruz. Arkadaşlar yok ya, bu klonlu saldırılar beni işkillendirdi ya. Gerçekten sinirimi bozdu. Şuraya çaprazdan güzel bir saldırı yapacağım. Klon mulon yok diyoruz arkadaşlar. Asterix hesabımızdayız. Bismillahirrahmanirrahim. Saldır gitsin. Burada iskeletleri unutmamam lazım. Zehir büyüsünü zamanında kullanmam lazım. Hatta ben şöyle yapayım. Ağır savunmalara maruz kaldığımızda e, şey bize vurmasın diye klan kalesi. Klan kalesini çıkarıp da saldıracağım. Ama önce şöyle bir koridor temizliğimi yapacağım arkadaşlar. Şuradan bir, şuradan iki, şuradan üç. Şöyle birazcık koridor temizleyeceğim. Bir tane şey de atayım şuraya. Güzel. Süper barbar. O topu alırsan mükemmel olur. O top inecek arkadaşlar. O top inerse de benim için yeterli bir koridor oluşmuş oluyor. Şimdi önden buz golem, arkasından orman binicilerimi saldım. Koruyucuyu hemen arkalarına verdim. Orman binicimin biri kaldı. Müdür yardımcısı, kral, kraliçe. Şura iskelet, şura iskelet, şura iskelet. Kraliyeti de orduyla birlikte verdim. Şunu bir donduralım da ölmesin orman binicimizin biri. Evet, içeriye çok güçlü bir giriş yaptım. Tomruğu unuttum. Allah beni kahretmesin ya. Tomruğu şu anda unutmuş vaziyetteyim arkadaşlar. Ay, Valkyrie'leri unuttum. Bilgisayardan saldırı yapmayı bu yüzden sevmiyorum. Allah, dondurmaları şimdi yapıştırmam lazım. Çatır çatır dondurma yapıştırmam lazım arkadaşlar. Şuraya bir öfke atıp buradaki en yüksek hasar veren yerde koruyucu özelliğimi bastım. Bu arada klan kalesini de çıkarmayı unuttum. Yani benden beklenen şeyler zaten. Elimde süper barbarlarım var. Şu bir tane minyon şeyi alır. Koca topu alır. Ordum güçlü ilerliyor o tarafa arkadaşlar. Kraliyetim de şurada. Barbar kralımızın özelliğine bastım. Barbar kralın şuradan bir kelle avcılarımı da göndereyim. Barbar kralımızın arkadaşlar orada tanklama görevi görmesi çok kıymetli. Elimde bir tane can yükseltme var. Kullandım gitti. Bir tane zehirim var. Şimdilik kullanmayacağım zehiri. Güzel gidiyor saldırı ama süre problemi yaşayacak gibiyiz. Şuralara süper barbar bırakasım var. Şifacılarımızın hepsi ölmüş vaziyette. Yapma orman binici, ölme be. Ölme be. Ölmedi. Ölmedi. Orman binicimiz yaşıyor.
Tamam, güzel. elli beş saniyemiz var. Bu saldırıyı güzel yönetmemiz lazım. Tamam, siz onları takip ederken geberin orada. Bak nasıl yolda yakaladım, öldürdüm o tazı parça ölmedi. Kraliçemizin özelliği var. Birazcık bu konuda rahatım. Bir süper barbarım var. Şuraya bırakalım. Orayı temizlesin. Kraliçemiz. Şimdi birazdan arkadaşlar şöyle öfkemi atayım. Yapma. Dev bomba öldüremedi. Tamam, orada hiçbir şey kalmadı. Kraliçe özelliğimize bastım. yirmi bir saniye süremiz var. Maalesef süre doksan sekiz oldu ya. Tamam, dondurma büyüsünü atmıyorum. Yapma be, ne iskelet varmış orada ya. Yarım saat oldu abi. Abi süreden mi gideceğiz? Vur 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 Allah aşkına. Oh be, oh be, son anda. Yani adamların düzenleri çok saçma ama iş yapıyor arkadaşlar, anlayamadım ya. Bir sonraki saldırımıza geçelim de yani. Evet, bir sonraki canlı saldırımızdayız arkadaşlar. Kim bakıyoruz? Berlin saldırıyor. Rakibin beş numarasına, kendisi dört numaramızda. Adamlar işi çözmüş abi. Orman binicinin çözümü demiş toplu savunma koymak. Toplu savunma koyduğunuz zaman orman binicilerde şifacılar iş yapmadığı için gerçekten mükemmel iş yapıyor bu toplu düzenler. Ama toplu düzeni de ok, anti okçu yapmanız lazım. Aha böyle tuzaksız yaparsanız, tamam mı? Alın size toplu düzen işte. Kaya saçar, monolit, diğer kaya saçar. İki tane cehennem. Yani köyde bir şey kalmadı. Kraliçesini de kaybedebilir rakip. Bir cehennemini daha kaybedemedi. Bence güzel değer aldı. Yani, yani güzeli boş verin. Köy yok, şuna bakın ya. Köy yok yani, yok. Oh, sonunda net bir saldırı geliyor ya. Rakibin klan kalesinden tazı çıkıyorsa arkadaşlar ordunuza bir adet titan alın ama bir adet. <laughs> Ondan sonra pıf diye yok oluyor be. Pıs diye iniyor yani. Bir tane orman binici sağ tarafa isyan etse de bize herhangi bir etkide bulunamayacak. Oh, rakip kraliçeyi de geldi. Bir tane şu e, kelle avcımız indirdi. Rakip kral seksen beş seviye. Ama orada kraliçemizin, kralımızın desteği olduğu için hiç zorlanmayacağız onları indirirken. Hatta kraliyetimiz de orada özellikleriyle birlikte duruyorlar. Şifacılar full can hayatta arkadaşlar. Dediğim anda biri ölse de, beni yalancı çıkarmak için her şeyi yapsa da, bütün şanssızlıklar bize uğrasa da gene de her şey yolunda gidiyor. Yani çok net bir üç yıldız. Daha bu arada Berlin'in Bir dondurma büyüsü var diyecektim, kullandı. Daha özelliklerimizin hepsi duruyor. Ya sen La Casa de Papel'sin ya. At şunlara. Bas krala mırala, hızlı olsun. Bir tane balonun var. Balonu da at. Şuradaki şeyi al. İnşaatçıyı al. İnşaatçı kulübesine. Bas. Beni duydu bak. Duyuyorlar ya. Çok iyi. Barbar Kral özelliğini, kraliçe dev okunu. Kimi dev okunu, kimi elindeki dirgenini saplaya saplaya gitti diyoruz. Tebrik ederim, ellerine sağlık. Bir sonraki canlı saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, rakibin ee, kaç numarasıydı bura? altı numarası olması lazım. Yani bug'ını buldum ya rakibin. Adamlar diyor ki biz diyor toplu düzen koyduk, orman binici katiliyiz diyor. Ben de diyorum ki alın size birlik, alın size kahraman üçlendirmeleri, güçlen üçlendirmeleri. Hadi Allah söyletti, üçlendirme yapalım. Şuradan süper barbarlarla koridorumu açamadım. Kraliçe çünkü bizi orada derbeder etti. Ya şeytan diyor şuna at iki tane kelle avcısını. Görsün gününü. Evet, şuradan bu kraliçeye bir çözüm bulmamız lazım. Bu yüzden şuradan bir buz golem, iki tane orman binicisi, bir bundan, iki bundan, bir de kelle avcısı. Hadi bakalım sen oraya bak. Şuradan orman binicilerimi atıp kral, kraliçe, koruyucu, tomruk, bu kez unutmadım. Valkyrie'lerimin hepsi tamamdır. İçeriye çok güçlü bir giriş yapmak, gürüş yapmak istiyordum. Gürüşümü yaptım. Şuraya bir tane iskelet. Şurayı dondur. Başka nereye iskelet lazımdır? Şuraya bir iskelet. Şuraya bir daha iskelet. Kraliyetimiz soldan atalım. Orada Valkyrie'ler falan var. Şurayı dondur, şurayı dondur. Çok ağır hasar alıyoruz çünkü. Koruyucu özelliğine basıp arkadaşlar şuradaki bütün orman binicilerimin şifalanmasını sağlayacağım dediğim anda bastım. Valkyrie'leri bir öfkeleyelim. Bakın Valkyrie gördüğüm yere öfke atacağım. Şuraya da bir öfke yetiler monolite alsın. Elimde zehir büyüm duruyor. Nerede bu rakibin klan kalesi diyorum. Yok şu anda rakibin klan kalesi. Tek ağır savunma. Rakip kaya saçar kaldı. Oraya doğru da göz kırparak gitmekteyiz. Evet, onu da indirdik. Oo, koruyucumuz öldü. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Duvarları açtım. Şuradan bir okçu bırakıyorum. Bir de minyon bırakıyorum. Orayı temizlesin. Güzel gidiyoruz şu anda. Kraliçemizin özelliği elimizde. Kraliçemizin özelliği gitmeyecek hiçbir zaman. Bir adet zehirim var. Kullanmayacağım. Dondurmam var. Kullan gitsin ya. Ah lan, boşa gitti lan. Tilki orayı şey yaptı. Bir adet kelle avcımla da şuradaki tuzakları hemen hızlı hızlı temizleyeyim de heh, kraliçe sabaha kadar onlarla uğraşmasın. Zehirimizi de ortaya atalım. Allah'ım şükürler olsun diyelim ve üç, üçümüzü atıp Bir sonraki saldırımıza geçelim. Muammer hesabımızdayız arkadaşlar. Bu kez rakibin yedi numarasını almak istiyorum. Sen böyle toplu düzen koy, bizi derbeder et. Ben de seni süper okçuyla içinden geçmezsem benim adım Orhan değil diyerek beş adet roket balonlu, iki adet titanlı içinden geçme stratejisiyle saldırı butonuma tıkladım arkadaşlar. Klan kalemiz, her şeyimiz hazır. Aslına bakarsanız şuradaki hava savunmasına indirmek çok mantıklı olacaktı. Fakat burada boşluklar var. Tuzaklar olmasından korkuyorum. Hava patlatıcılar nerede ya? Biri şurada, biri şurada. Heh. Tamam, şurada tuzak çıkma şansı az. Tamam, buradan atacağım. Yani monolit, kaya saçar, belediye, çoklu, kaya şey, kartal topu hepsini almak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki adet roketi attım. Tuzak çıkmadı. Onu bir alsın. Şimdi şuradan üç adet roket bırakıyorum. Onlar ölürken benim zeplinim içeriye girecek. Bak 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 indirdim. Arkadaşlar biraz bekledim. İkinci görünmezliğimi garantileyip öfkemi yapıştırdım. Yoksa yetişemeyecektim. Beni patlatacaktı. Bilgisayarda yetişilmiyor arkadaşlar. Yani mouse'u ne kadar hızlı hareket edebilirsiniz ki? Bu arada beklediğim değeri galiba alamayacak gibiyim. Ama ona rağmen köyün içini delikte ne alamayacağı lan? İnsan kalmadı köyde arkadaşlar. Tamamdır. Hiçbir şey kalmadı köyde. Hemen klan kalemizi şuraya çekeceğim. Gel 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 gel. Titan, Titan'ın önemini göstereyim mi şimdi arkadaşlar? Bak. Saldırımıza da soldan başlarız. Sıkıntı yok. Şuraya iki adet titanımı koydum. Şuraya bir büyücü atacağım. Attım. Orayı temizlesin. Ordumun soldan gitmesini istiyorum. Bak şimdi titanlar ne yapıyor? Bak puf edecek. üç, iki, bir. Puf. Oh. Çok lezzetli. Şuradan orman binicilerimi yolladım. Yine mouse'un tekerleği takıldı. Kahretmesin. Neyse buradan göndereyim şöyle. Şifacılarımı da vereyim. Ya mouse'un tekerleği takılmış vaziyette şu anda. Koru, kra Heh, tamam düzeldi. Kraliyeti de oradan ver. Ulan başımıza gelmeyen kalmadı ya. Şuradan bir okçu var ya. Şuradan dört beş tane savunma alacak. İzleyin. Alamayacak. Bir de minyon desteği atalım ona. Tamam. üç adet kelle avcım var. Şuradan gönderip koruyucu özelliğime bastığımda yine rahatlama videosu izleyeceğiz. üç, iki, bir koruyucu özelliği. Rakip kraliçe yok. Oğlum dokunmadınız mı lan? Dokunmadan mı öldü? İnanamıyorum. Mouse yuvarlağı çalışmıyor. Mouse'um çalışıyor arkadaşlar. Oyunda problem var. Yapma abi ya. Bak. Heh. Biraz da olsa uzaklaş. Tamam. Sonunda şöyle geniş açıdan görelim ya. Elimde dondurma büyüsü var. Attım gitti ya. Ne yapacağım sanki? Titanlar tertemiz ede ede orman binicilerle kanka ola ola geliyorlar şu anda.
Barbar Kral'ın kraliçenin özelliği var. Kasırgaya yakalandılar. Sağ olsunlar. Süre problemimiz olacak ya. Kasırgada bir sekiz saniye geçirsin bakayım onlar. Tamam, en azından dışarıyı temizleyerek geliyorlar. Barbar Kral çabuk ol. Özelliğine basacağım. Basmıyorum lan. Alın size, basmıyorum. Hadi bakın. Kraliyete bas. Bitti bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izleyenlere. Tekrar söylüyorum. Bunu hatırlatmaya devam edeceğim. Beni izleyenlerin yüzde seksen dördü abone değil arkadaşlar. Sadece yüzde on altılık abone kesim var beni izleyen. Lütfen abone olun ya. Allah'ını seviyorsanız. Son duruma da bir göz atalım. Şöylece sadece arkadaşlar yirmi bir yaptık sekiz savaşta. Bence yine de başarılı. Yine alacağız. Zaten çıkmayı garantilemiştik. Bakın en yakın rakibin iki katı yıldızımız var. Son iki gün kaldı zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.